Rakamları tartışmalı TÜİK'e göre vatandaşın %52.7'si mutluymuş. Kuyruktayım, geçinemiyorum, metrobüsteyim ama mutluyum anlamında söylüyor Sözcü gazetesi. Et kuyruğunda çile çekiyorum, pazardan boş dönüyorum. Yani Allah'ını severseniz pazara bir gidin. Pazara bir gidin ya. Fiyatları bir görün. Bu kadar vicdansızlık olmaz. Bu kadar yüksek fiyatlar olmaz. Yani bu kadar insanlar para göz olmaz. Öteki dünyaya mı götüreceksiniz ya? İnsanları kazıklama modelini geliştirmişler. İnsanların cebindeki parayı alma sistemi geliştirmişler. Almışlar 15 liraya, satmışlar 30-40 liraya. Domates 25, 30, 35, 40, 45, 50 diyen var ya. Yani diğer tarafta yeşil biber, yeşil biber, sivri biber. Acısına diyor 140 lira. Normaline diyor 35-40 lira. Acıyla <laughs> normal biber arasında yeşil biber 100 lira neredeyse fark var. TÜİK geçen yılın yaşam memnuniyeti araştırmasını açıkladı. Buna göre 18 yaş ve üzeri bireylerin %52.7'sinin mutlu olduğu belirtildi. Bu rakam bir önceki yıla göre 3 puan arttı. Ailesi olanlar daha mutlu çıktı. En önemli sorun ise hayat pahalılığı oldu. Kim mutludur? Ben size söyleyeyim. Kimse yanlış anlamasın. Anne çalışıyor, baba çalışıyor. Evlat yaş gelmiş 30, 35, 40, 45. Ondan sonra para var ailede. Ben diyor çalışmam diyor. Gidip asgari ücrete çalışacağım mı diyor. Çalışmayan insanlar topluluğu var. İnanılmaz bir şekilde ailesine yüklenen insanlar var. Yani çalışabilecek kapasitede olup da çalışmayanlar var. Sağlıklı olup da çalışmayanlar var. İş bulup da çalışmayanlar var. Hani iş bulduk da biz çalışmadık mı? Evet, bazı insanlar iş buldu mu çalışır. Ama bazıları iş bulup çalışmıyor. Beğenmiyor işi. Masa başında oturacak. Goy goy yapacak. Dedikodu yapacak. Gıybet yapacak. İşte onu çalışma olarak gören insanlar var.